Şimdi de sevgili Kerem Garip kardeşimizi Kürtçe şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli hocalarım, saygıdeğer abilerim, ablalarım ve kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Muheyratın ehlen ve sehlen. Bu zamanlar biliyorsunuz Kudüs, İsrail tarafından çok feci bir şekilde işkence altında. Rabbim yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Bazı şehirleri özlemek, tek gözlü bir odaya toplaşıp annenin yaptığı sıcak tarhana çorbasıyla ısınmayı özlemek gibidir. O şehrin sokakları annenin ellerine benzer. Ağrıdan çatlayacak gibi duran alnını okşar durur gecenin bir yarısında. Annelerin duası varsa şehirlerin de duası vardır. Mırıldanıp durdu. Baş ağrılarım beni öldürecek biliyor musun? Kalk Kudüs'e gidelim sevgilim. Allah şehrine gidelim. Allah bizi gözetsin, korusun, kollasın Kudüs hatırına. Kalbimizin ağrısı, başımızın ağrısı, ruhumuzun ağrısı hafiflesin her daim şehre yaklaştıkça. Tarhana çorbası içer gibi içimize çekelim. Gökyüzünde yaratılıp yeryüzüne indirilen bu şehrin sokaklarını. Kudüs'ün bulutlarından tesbih yapıp Sübhanallah çekelim. Peygamber sükunetine erelim şehrin sokaklarında. Tura çıkalım, bağıralım boğazımızı yırtarcasına. Rabbimiz biz de aşk ehliyiz, bize de yüzünü göster. Tur dağı paramparça olsun, kalbimiz paramparça olsun aşktan. Kalk Kudüs'e gidelim sevgilim. Meryem sırtını o ağacın gövdesine yaslayıp bir intifada doğursun, alnında biriken terleri silelim. Ellerinden sıkıca tutalım. Rabbimiz kuruyan ağacın dallarından meyveler versin. Yahya peygamberin yanında büyüsün çocuklar. Elleri taş tutacak yaşa gelsin. Kalpleri aşk tutacak yaşa. Sokaklarına atalım kendimizi. Adımızı söyleyelim kontrol noktalarında. Horlanalım, ezilelim, bekleyelim saatlerce, vazgeçmeyelim inatla. Kalk Kudüs'e gidelim sevgilim. Çöp bidonlarının arasında dolaşalım. Bak şu küçük çocuk var ya, vuracaklar onu. Hani babasının arkasında duran, babasını sırtına dayayıp duran çocuk. İşte o. Vuracaklar birazdan onu.
Çöp bidonlarının arasında dolaşalım. Endişe etme, çocukların kalbine değen kurşunlar sekmezler hiçbir yere. Mescide gidelim, yıkılacaksa üzerimize yıkılsın, boş ver. Sen elini sıkı tut, korkma. Mescide gidelim, bir bayram namazı kılalım şehirle birlikte. Zekeriya'nın yanında saf tutalım ve Musa'nın ve İsa'nın ve Yakup'un. Bekle, birazdan Ömer de gelir buralara. Şu beyaz sakallı adamı görüyor musun? İşte onun tekerlekli sandalyesini itelim birlikte. Nereye gitmek isterse oraya gidelim. Hayfa'dan aldığımız portakalları ikram edelim. O çok sever. Birlikte Zeytin Dağı'na çıkalım, şehre bakalım, doya doya. Kalk, Kudüs'e gidelim sevgilim. Allah bizi gözetsin, korusun, kollasın Kudüs hatırına. Kalbimizin ağrısı, başımızın ağrısı, ruhumuzun ağrısı, yüreğimizin ağrısı hafiflesin her daim şehre yaklaştıkça.